Şuraya şey koyabiliyor muyuz? Adı nedir? Çiftlik. Çiftlik nerede? Oğlum çiftliğim yokmuş ya. Ben çiftliğim var zannediyordum anlık maymunlarda. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay çok kötü oldu ya. Hiç fark etmedim ben bunların patlatamayacağını. Neyse. Bir tane kamuflajdan bir şey olmaz. E şaka mısınız siz ya? Abi şaka gibi. Şunu, şunu yerleştirebiliyor muyuz? Yerleştirebiliyoruz. Güzel. Bak bu güzel oldu. Hoş ver. Şu yaylım ateşi. Oo, bayağı iyi yaylım ateşi bu arada. Sevgili izleyenler, Baloons T D altıda bugün ne yapıyoruz? Şeytani haritasının tam versiyonunu oynuyoruz. Hadi let's go diyelim, başlayalım şöyle. Churchill'i aldım. Menzile ihtiyacımız var. Daha önce short videolarıma baktıysanız farklı kahramanlarla oynadım. Umarım güzel olmuştur. Ben keyif alarak oynuyorum. Şeytani, zor. Yarı nakidi hiç sevmem. Çok zorlanırım. Bu yüzden balon turlarını değiştir oynayacağız. Hadi başlayalım. Gözünü aç artık. Gözünü aç. Heh, açtı gözünü. Öncelikle böyle şey koymayı düşünüyorum. Şundan koyalım. Bunun menzili fena değil. Biraz açalım şöyle. Şuradan ufacık kurtarıyor. Olsun. Bir de şunu koydum mu? Bunun menzili felaket bu arada. Şuraya Churchill'i koyacağım aslında. Abi seni de buraya koyalım değil mi? Yakışır. Hadi başlatalım şöyle. Gelsin alayı. Pat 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 indiriyor hepsini. Biraz hızlı para kazanabilirsek çok iyi olur. Aslında anlık maymun kullanmak istiyorum da. Lan bugün de kullansak mı? Şuraya şey koyabiliyor muyuz? Adı nedir? Çiftlik. Çiftlik nerede? Oğlum çiftliğim yokmuş ya. Ben çiftliğim var zannediyordum anlık maymunlarda. Neyse. Boş verelim şimdi. Şu hemen şunu alalım. Senden de kartal gözünü. Şimdi kamuflaj gelir şimdi. Bir sıkıntı yaratır. Birazdan şey de gelecek. Ee, adı neydi? Kurşun balonlar. Onlar başımıza bela çıkartıyor şeyde. Balon turlarını değiştir modunda. Ben abi seni koyalım. Seni buraya koysak çok güzel olacak. Ama şuraya uzanmazsın gibi hissediyorum ya. Buraya da Churchill'i koymak istiyorum. Neyse şimdilik koyalım seni. Şu kızgın halkaları da alalım ki kurşun balonları patlatsın. Hadi abi heh, geldi.
Sen bir elini değiştir abi. Sana bir ters geldi burası. Şöyle biraz daha iyi olacak gibi hissettim. Çok da yakıştı bence. Heh, gördüğünüz gibi kurşun balonlar geldi. Evet, patlattık. <laughs> Abi şimdi biraz para kazanmamız lazım. Parayı neyle kazanalım? Korsanlarla kazanabiliriz. Ya da mühendis maymunla kazanabiliriz. Bir tane daha korsan ekledim. Mühendis dışında başka para kazandıran bir şey var mıydı ya? Çiftlik hariç. Ha bir de medium var. Medium'u geç ya. Çok da para kazandırdığı yok. üç yüz kırk dolar. Bizim pek de işimize yaramayacak gibi. Şunu alırsak tüccarı biraz daha kafamız rahat edecek. Ha, yetmiyor bu ya. Neyse şimdilik kurtardık. Abi senin hızlı ç- silah çekmeyi bir alayım. Ya şunun hızına bayılıyorum ya. Vallahi. İyi ki getirmişler Desperado'yu. Şunu satsak bir işe yaramıyor. Hadi abi. Çiftliği şuraya koyabiliyor muyum? Ya hiç çiftlik koyamıyoruz ya. Neyse. Hadi yeter gayrı şu para kazan para gelsin de bir tüccarımızı bir alalım. Tüccardan sonra şeyi almayı düşünüyorum. Aa, Churchill'e de paramız yetiyormuş. Aa, Churchill alalım ya. Boş ver şeyi. Şimdi tüccarı. <laughs> Churchill iyidir. Hadi abi çok yavaş patlatıyorsun. Aa, bunu unuttuk. Neyse salla gitsin ya. Canımız var. Canım niye azalmadı? Onu anlamadım arkadaşlar. Böyle bir elli götürür zannediyordum aslında. Bu arada çok kötüyüz şu an ya. Yetersiziz. Seni sat. Tüccarımızı alalım. Ah çok iyi oldu. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay, çok kötü oldu ya. Hiç fark etmedim ben bunların patlatamayacağını. Neyse. Bir tane kamuflajdan bir şey olmaz. Hemen şunu alalım. E şaka mısınız siz ya? Abi şaka gibi. Neyse arkadaşlar ucu ucuna kurtarıyoruz vallahi.
Hadi abi hadi. Heh. Biz ne yapsak ki? Nasıl bir hareket etsek? Berbat ilerliyoruz şu an. Para da kazandırmıyor adam gibi. Şunu, şunu yerleştirebiliyor muyuz? Yerleştirebiliyoruz. Güzel. Bak bu güzel oldu. Hoş ver. <laughs> Oğlum ya çok sapır saçma işler yapıyorum valla. Ha bunu para kazandırdığını unuttum bak. Yerleştirince geldi aklıma şimdi. Havadan böyle paraşütle indiriyor ya. İyi abi, bizim seramikleri de patlatmamız lazım. Şu an burada Moab patlatacak adam var mı bilmiyorum. Ee, Churchill'den, Churchill'le pek oynamadım aslında. Şu Desperado'nun çift altılısını alsak yeter. Felaket bir şey yemin ediyorum. Hadi abi hadi. Churchill. Lan Churchill'in şu olayı çok güzel ya. A- adı nedir? Terminator'ı andırıyor. <laughs> İyi, paramız yetti. beş bin dokuz yüz elli. Umarım Moab şuradan gelir. Vallahi şuradan gelirse yetişemeyebilir. Yani bir tane daha şu korsandan ekleyelim. Bunu da buraya ekleyelim. Şu üzümden de alalım ki. Şurada falan. Ah güzel. Doğru yerde geldi Moab. Helal lan sana. Vallahi yapıyor bu sporu. Seni de alalım abi tüccarımızı. Bir tane daha tüccar eklemek istiyorum. Bir tane daha ekleyelim. Bir tane daha ekleyebiliyor muyuz? Ekleyemiyoruz. Neyse. Fight this. Güzel. Şimdi şunu da yapalım. Para ihtiyacımız var. Churchill'e helal olsun ya. Şeyleri de iyi patlatıyor, seramikleri. Beklemiyordum. Yeter abi bu kadar. Bir tane de mühendisi alırsak. Şöyle bir mühendis yapalım. Hizmet alanını genişlet. Çift silah. Bir tane de şuraya. İki tane. Heh. Helal abi. Güzel gidiyoruz vallahi. Ee, şu balon tuzağını da alsaydık çok daha içimiz rahat edecekti. Eder şimdi. Bak çok kötü bir yerdeymiş ya. Neyse şuraya eklesek. Yo, ortaya mı ekleseydik acaba? Şu ortaya ekleyelim değil mi? Çok daha iyi olur. İki taraftan gelse de kurtarır. Şimdi sen abi. Seni de buraya ekleyelim. Fark oluyor mu ki acaba ikisini de koyunca? Sıkıntı yani. Herhalde dolar ya ikisi de.
Abi siz bir değişik oldunuz böyle. Neyse biraz para kazandırsın. Para iyidir. İyi, Moab'ları güzel indiriyoruz. Bu ekip güzel olduk. Yani seni bir geliştirirsem seken mermi. Sonra şu ikmal malzemesini de alsak çok daha rahat edeceğiz. İyi, iyi para kazandırıyor burası da. B F B. Hadi Churchill, hadi abi. Oo, Churchill de iyi ha. Demek ki gelişince fena olmuyormuş. Güzel oluyormuş. Ya bunlar kamuflajı görmüyor ya. En kötü yani o. Ben sizi geliştirelim. Abi seni de bir geliştirseydim. Şöyle yeteneğimizi kullanalım. Hadi abi, hadi hadi hadi. beş bin dokuz yüz kırk. Evet, geldi. E bunları şeyden yapıyorum. E, neydi? X, Z, X, C'den. Mesela Z'ye basınca en üst tarafından ilerliyor. X'e basınca orta, C'ye basınca alttan gidiyor arkadaşlar. Yani illa üstünüze bas-, üstüne basmanız da gerekmez. Herhalde ben ayarlamadım bunu. Otomatik yani oyunun varsayıla-, varsayılanı bu. Şu ikmal malzemesi güzel. Süper gidiyoruz vallahi ya. Sen de sığsaydın. Niye iki tane sığıyor acaba buraya? Oo. O havadan saldırı da bayağı iyiymiş böyle. Yaylım ateşiydi sanırım. Yeteneğin adı. Dur bakayım bir. Nerede o? Ee, Moab yaylım ateşi aynen. Şu şeyi düşürseydik. İkmal malzemesini. Ben düşür düş düş abi düş. Hah. Elit nişancı. İşte bu. Bundan sonra herhalde kaybetmeyiz ya. Yaylım ateşi. Bir tane Moab şöyle indirecek adam lazım bize. Onu buldum gibi şu an. Hayalet gemiyi açalım. Ha, keşke bir de kamuflajı görecek bir şey olsaydı. Şu yaylım ateşi. Oo, bayağı iyi yaylım ateşi bu arada. E, belki mavi muaplar için daha iyi olabilir. Yani ileriki zamanlarda D D T'ler falan geliyor ya, onlara işe yaramıyordur. Yani tahminimce fazla yaramıyor. Ya da güçlendirilmiş zombiler. Mesela hiçbir işe yaramıyordur belki.
Şöyle, sanki yeteneği kullanınca şu bire bastığımızda şunu herkes güçlenecekmiş gibi hissediyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Ee, Churchill kendi kendini güçlendiriyor. Şöyle indirelim. Şeyin yeteneği var bu. Dinozor olan bir kahraman var ya. Adı neydi unuttum ya. İşte o yakınındakileri böyle güçlendiriyor, hype yapıyor. E, bu da onun gibidir zannettim de değilmiş. Hemen hayaletimizi alalım. Şu var ya beni çok heyecanlandırıyor ya. Bunu görünce çok seviniyorum. İlk oynadığımda bunu gördüğümde aldığımda onu dedim ne biçim bir şeymiş bu. Hayran olduydum. İsimleri de güzel koymuşlar. Uçan Kale. Abi insanlar güzel iş yapıyor ya. Vallahi. Hemen şöyle e, ticaret imparatorluğunu alsak işimize gelmez ya. Şu kızgın güneşi alalım. Desperado'yu şöyle bir güçlendirelim. Moab'ları bir indirsin şöyle. Keşke azıcık daha menzili iyi olsaydı. Çok azıcık daha. Onu halledebilir miyiz? Köy koyabilirdik en fazla. Köy de yetişmez oraya artık. Ha, bir tane daha var. Ee, o nasıldı? Şunu koyunca şeyleri artıyor muydu? Adı ne? Yarıçaptayken kahramanlar yüzde elli daha hızlı X P kazanır. Yetenek gecikmesi yüzde yirmi azalır. Yarıçap artmıyor mu? Ha, yarıçap, yarı, yarıçaplar da artar zannediyordum da artmıyormuş. Neyse. Hemen geçiyoruz. Zırh delici mermiler. Geç abi seni geç. Ee, şuradan yapacak başka bir şey kalmadı artık. Oyunun sonunu bekliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar iyi geldik. Harita aslında o kadar da zor değilmiş. E, niye bu kadar uzman seviyesinde bilmiyorum. Belki kimse oynaması çok zordur. Evet. Muhtemelen ona göre ayarlıyorlar haritaları. Bu adam kimse yapabilir mi yapamaz mı? Ne kadar yapabilir? O da onun uzmanlığını ölçüyor olabilir. Ama bana göre Chips'ten daha zor bir mod var. O da yarı nakit. Samimi söylüyorum. Kimsi yapabiliyorum. Yarı nakiti çok zorlanıyorum. Yani anlık maymun kullan- kullanmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. O kadar zor geliyor bana. Çünkü daha önce öyle pek oynamadım. Belki ondandır. Çok fazla yarı nakit kazandığım bölüm yok. Ticaret imparatorluğumuzu da aldık. Yani şu konteynerli gemilerimizi.
Geçen şeyi gördüm. İşte bir adanın etrafına bir konteyner düşmüş gemiden. İçinden hep böyle sigara paketleri. <laughs> Geçen abimgille onu konuşuyorduk. Düşünsene adadasın. Gele gele sigara geliyor. Keşke yemek gelseydi dedim konteynerden. Ee, konserve yemekler. Ama olsun. <laughs> Sigara da artık idare edecek. Bitti işimiz arkadaşlar. Çok iyi valla. Aa, iki tane geliyormuş. Niye iki tane onu bilmiyorum. Hadi Desperado halledersin abi. Şu menzile bir gir. Girdiği an gördüğünüz gibi felaket bir şey ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.